Bizim Avrupa'daki diğer ülkelerle aramızdaki esas sıkıntı ve esas sorun bu slaytta görünen sorun. Bu slide ne? Bu slide bizim işletmelerimizin, yani çiftliklerimizin Avrupa'daki çiftliklerle kıyaslanması. Hangi değer üzerinden kıyaslanması? Ekonomik sınıflama üzerinden, yani gelirleri üzerinden. Avrupa'da bir çiftlik ne kadar yıllık brüt hasıla elde ediyor? Bizde bir çiftlik ne kadar yıllık brüt hasıla elde ediyor? Burada gene enteresan bir şey var. Belki konuya vakıf olan insanların dikkatini çekecektir. Mesela 2000 euro ve 2000 euronun altındaki çiftlik oranı Avrupa Birliği'nde %38,5 iken bizde %21,7. 2000 ile 8000 euro arasında bizdeki çiftlik sayısı %36, Avrupa Birliği'nde %29. Bu yıllık rakamlar. Yani bunun içerisinde giderler, bunun içerisinde çiftçinin maliyet unsurları falan yok. Çiftçinin eline geçen rakamlar üzerinden yılda 8000 euro ve altında bizim işletmelerimizin yaklaşık %57'si, %58'i gözüküyor. Tam toplam olarak %58'i gözüküyor. Avrupa Birliği'nde de 38, 58, 67, 67,5 gözüküyor. Biz şimdi bu 8000 Euro'dan sonra ayrışmaya başlıyoruz. Yani bizim işletmelerimizin 8000 Euro'dan sonraki gelirleri Avrupa Birliği'ndeki işletmelerin 8000 Euro'daki gelirlerinin artık gerisinde kalmaya başladı. Yani Avrupa Birliği çiftçilerinden %15'i yılda 8000 ile 25.000 Euro arasında gelir elde ederken bizde bu rakam %27,5 civarında oluyor. Bizim 25 bin ile 100 bin euro arasındaki işletmelerimizde 12,7, Avrupa Birliği'nin 10,4, 100 bin euronun üzerinde %7 Avrupa Birliği'nde toplam işletme sayısı, bizde 1,7. 100 bin eurodan sonra bizim hemen hemen işimiz bitiyor. Bu grafik bize şunu anlatıyor. Diyor ki senin işletmelerin küçük, senin işletmelerindeki gelir seviyen az, senin işletmelerindeki bu gelir seviyeni ve işletmelerinin kapasitesini büyütmen gerekiyor.